Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde limitte sıfır bölü sıfır belirsizlik durumunu işleyeceğiz. Önce sıfır bölü sıfır belirsizlik durumunun ne anlama geldiğini kısaca açıklayalım. Bir a reel sayısı için fx'in limiti sıfır, gx'in limiti sıfır. Yani her ikisinin limiti mevcut. Bu durumda fx bölü gx kesirli fonksiyonun a noktasındaki limiti için sıfır bölü sıfır belirsizlik durumuna sahiptir denir. Yani sıfır bölü sıfır belirsizlik durumu olması demek bir kesirli fonksiyonumuz var. Bu ve, ve bu kesirli fonksiyonda fx ve gx'in her ikisinin limiti sıfır çıkıyor. Bu durumda takip edeceğimiz kural, eğer her ikisinin limiti sıfır çıkıyorsa hem payında hem de paydasında ya çarpanlara ayırma kuralı uygulanarak veya fonksiyonun özellikleri kullanarak x eksi a çarpanı elde edilebiliyor demektir. Ve bütün çözüm yöntemi de bunun üzerine kurulur. Burada dikkat edeceğimiz özellik şu. sıfır bölü sıfır belirsizliği kuralının uygulanması için hem payın hem de paydanın limitinin sıfır olması gerekir. Diğer durumlarda sıfır bölü sıfır belirsizliği kuralları uygulanmaz. Şimdi örneklerle bu durumu inceleyelim. Birincisi, limit x ikiye giderken x kare eksi dört bölü x eksi iki limiti kaçtır? Dikkat ederseniz x yerine iki yazdığımızda x kare eksi dört de sıfır olmaktadır. X eksi iki de sıfır olmaktadır. Burada basit olan durum şudur. Çarpanlara ayırma kuralı uygulanarak pay ve payda x eksi iki çarpan olarak ifade edilebilir. Zaten payda x eksi iki. Limit x ikiye giderken payını çarpanlara ayırırsam x eksi iki çarpı x artı iki olarak yazabilirim. iki kare farkını kullanın. Paydası x eksi iki. X eksi ikileri sildim. Geriye limit x ikiye giderken x artı iki kaldı. Ha şimdi belirsiz durum yok. X artı iki fonksiyonda x yerine iki yazarsam limiti dört bulurum. İkinci örnek. Limit x ikiye giderken x küp eksi sekiz bölü x kare eksi iki limitin değeri kaçtır? Şimdi x yerine iki yazdığımda x küp eksi sekiz sıfır çıkıyor. X yerine iki yazarsam x kare eksi iki artı iki çıkıyor. Yani burada dikkat edeceğimiz özellik neymiş? sıfır bölü sıfır belirsizliği yok. Payı sıfır çıkıyor, payda sıfırdan farklı çıkıyor. Ha, dolayısıyla burada sıfır bölü sıfır belirsizliği yok. Doğrudan limit hesaplama işlemi yaparız. Yani x yerine iki yazdık. X küp eksi sekiz bölü x kare eksi iki. sıfır bölü iki o da işte sıfır çıkar.
Bu tür örnekleri bazı test sorularında da karşınıza çıkabilir. Yani x yerine iki yazıp sonuca bakarız. sıfır bölü sıfır belirsizliği yoksa doğrudan limit alma işlemine devam ederiz. Örnek: limit h sıfıra giderken x eksi h'ın dördüncü kuvveti eksi h, x üzeri dört bölü h. Limitin değeri kaçtır? Burada ilk dikkatimizi çekecek şey h sıfıra giderken yazıyor. Yani limit işlemini h üzerinden hesaplayacağız. H yerine sıfır yazdığımızda payı da sıfır çıkıyor, payda sıfır çıkıyor. Ha, dolayısıyla sıfır bölü sıfır belirsizliği var. İkinci olarak i kare farkının şuraya yazalım ifadesi x kare eksi y kare neydi? X eksi y çarpı x artı y şeklinde ifade ediyoruz. Bu özelliği biraz daha genelleştirirsek a üzeri dört eksi b üzeri dördü de iki kare farkı olarak düşünebiliriz. Nasıl elde ederiz? A üzeri dört a karenin karesi, b üzeri dört b karenin karesi. Yani a kare eksi b kare çarpı a kare artı b kare şeklinde çarpanı ayrılığını, çarpanları ayırma kuralını hatırlıyoruz. Şimdi bu kuralı burada işletirsek x eksi h yerine a, x yerine b olarak yazarsak limit h sıfıra giderken köşeli parantez yaptım. X eksi h'ın karesi eksi x kare çarpı x artı h'ın karesi artı x kare bölü h. Şimdi payında iki tane çarpan var. Bu çarpanlardan x artı h'ın karesi artı x karede sorun yok. H yerine sıfır yazdığımızda sıfır çıkmıyor. sıfır çıkma sorunu nerede devam ediyor? X eksi h'ın karesi eksi h kare. H yerine sıfır yazdığımızda burası sıfır çıkar. Bu aşamada yine istersek iki kare farkını, istersek parantez karesi açılımını kullanabiliriz. Farklılık olması için, farklı bir uygulama olması için parantez karesi açılımı yaparsam x eksi h'ın karesi x kare eksi iki x h artı h kare eksi x kare yazdım. Şimdi h kare sade, pardon x kare sadeleşir. Geriye ne kalır? Eksi iki x h artı h kare. Bu ifadede h'lar ortak çarpan. O halde bu ifade şöyle yazabilirim. Limit h sıfıra giderken h parantezinde h eksi iki x çarpı x artı h'ın karesi artı x kare bölü h. Şimdi payında ve paydasında h çarpanı elde ettim.
Daha önce ne demiştik? Eğer sıfır bölü sıfır belirsizliği varsa mutlaka payında ve paydasında sıfır bölü sıfır belirsizliğini giderecek bir çarpan oluşur. Yine burada ne oluştu? H çarpanı oluştu. Şimdi h'ları sadeleştirdik. Sadeleştirdikten sonra h yerine sıfır yazarsam h yerine sıfır yazdım, eksi iki x. H yerine sıfır yazdım, iki x kare. Yani eksi dört x küp bulurum. Limit x biraz soldan yaklaşırken karekök içerisinde x kare eksi iki x artı bir bölü üç x kare eksi iki x eksi bir limitin değeri kaçtır? X yerine bir yazdığımda payında sıfır, paydasına sıfır elde ederim. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği vardır. Şimdi bu ifadeye dikkat edersek limit x bire soldan yaklaşıyor. X kare eksi iki x artı bir ifadesinin x eksi birin parantez karesi olduğunu görürüz. Karekök içerisinde x eksi birin parantez karesini yazdım. Paydasında üç x kare eksi iki x eksi bir var. X eksi bir çarpanından birisi. Bunu niye pratik olarak söylüyorum? X yerine bir yazdık. Sonuç sıfır çıktı. üç terimlerde pratik olarak diğer çarpan şöyle bulunur. X var. üç x kare elde etmek için üç x'e çarpmam lazım. Eksi bir var. Sonucun eksi bir çıkması için sabitin artı bir olması lazım. Bu şekilde kısaca çarpanlara ayırabiliriz. Limit x bire soldan yaklaşırken karekök içerisinde x eksi birin karesi üst köklü sayılardan hatırlarsanız karekök içerisinde a kare mutlak değer a olarak çıkardı. Yani karekökün sonucu negatif olamaz dedik. Dolayısıyla aslında karekök içerisinde x eksi birin karesi mutlak değer x eksi birdir. X eksi bir çarpı üç x artı bir. Şimdi mutlak değer yazmanın anlamı neden ortaya çıkıyor? X bire soldan yaklaşıyor. X bire soldan yaklaşıyorsa x eksi bir negatiftir. Negatif sayı mutlak değer dışına önüne eksi alarak çıkar. Yani bu ifade aslında eksi parantezinde x eksi bir demektir. Şimdi payında da x eksi bir çarpanı var. Paydasında da x eksi bir çarpanı var. Bunlar sadeleşir. Geriye limit x bire soldan yaklaşırken eksi bir bölü üç x artı bir kalır. Şimdi x yerine bir yazdığımızda eksi bir bölü dört buluruz. A ve B reel sayı olmak üzere limit x kare eksi ax eksi on iki bölü x artı üç eşittir b ise a artı b toplamı kaçtır? Örneği incelersek a ve b'nin reel sayı olması demek Limitin B'ye çıkmasından dolayı şunu ifade eder. X kare eksi ax eksi on iki bölü x artı üç limiti mevcuttur. bir. İkincisi, x yerine eksi üç yazdık, paydası sıfır çıktı. Kesirin paydası sıfır. Limitinin mevcut olması ancak payının da sıfır çıkması durumunda mümkün olur. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği olsun ki x artı üç ile sadeleşsin ve sonuçta biz limit hesaplayalım. Bu bilgiyi göz önüne alırsak limit x eksi üç için payı zaten x artı üç çarpanı olarak yazılmış. Payında da x artı üç çarpanı olmak zorunda. Başka türlü x artı üç ile sadeleşmez, paydasındaki sıfır gitmez. İkinci çarpanı nasıl buluruz? Az önce ifade etmiştim. üç terimlerde ilk terim x kare. X'i x ile çarparsam x kare elde ederim. Sabit terim eksi on iki. Burada artı üç var. Artı üçü eksi dört ile çarparsam eksi on iki elde ederim. Ha şimdi dolayısıyla aslında limitimiz x artı üç çarpı x eksi dört bölü x artı üç. Bu durumda önce limit hesaplarsak x artı üç ile sadeleşir. X eksi dört kalır. X yerine eksi üç yazdık. Limiti eksi yedi çıkar. Yani b eşittir eksi yedidir. Şimdi ikinci kısma gelelim. X artı dört ile x eksi üçün çarpımı x kare eksi x eksi on ikidir. Bu ifadenin x kare eksi ax eksi on iki ile özdeş olması gerekir. Polinomlardaki eşitlikten dolayı a'nın da bir olması gerektiği sonucunu elde ederiz. Böyle çözüm a artı b eşittir eksi altı olarak bulunmuş olur. Limit x pi bölü dört için bir eksi tanjant x bölü kosinüs iki x limitinin değeri kaçtır? X yerine pi bölü dört yazdığımızda tanjant x bir çıkar. bir eksi bir sıfır. Payı sıfır. X yerine pi bölü dört yazdığımızda iki x pi bölü ikidir. Kosinüs pi bölü iki sıfırdır. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Ne yapmamız gerekiyor? Trigonometrik özdeşlikleri kullanarak sıfır bölü sıfır belirsizliğini ortadan kaldıracağız. Birincisi tanjant x eşittir sinüs x bölü kosinüs x. Birinci kullanacağımız özdeşlik bu. Şimdi buradan hareketle payını bir eksi sinüs x bölü kosinüs x eşittir kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x şeklinde yazdığımızı görürüz.
Şimdi bu bize bir ipucu verir. Bu ipucu nedir? Payında kosinüs x eksi sinüs x şeklinde bir ifade geliyor. Dolayısıyla ben kosinüs iki x'ten de bu şekilde bir ifade elde getirirsem sıfır bölü sıfır belirsizliğini ortadan kaldırabilirim. Çünkü x yerine pi bölü dört yazdığımızda kosinüs x ile sinüs x birbirine eşit ve pi bölü iki'yi de hatırlarsanız. Bunlar bir, birbirine eşit olduğuna göre burası sıfır çıkar. Şimdi kosinüs iki x'in değerlerini hatırlarsak kosinüs iki x eşittir kosinüs kare x eksi sinüs kare x. iki kosinüs kare x eksi bir, bir eksi iki sinüs kare x şeklinde üç tane özdeşliği vardı. Benim işime yarayacak olan hangisidir? Kosinüs x eksi sinüs x'i çarpan olarak içeren ilk yazdığım ifade. Kosinüs kare x eksi sinüs kare x ifadesi iki kare farkından kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x şeklinde çarpanı ayırır. Şimdi limit için ön hazırlığımı tanımladım. Limit hesaplamaya geçebilirim artık. Limit x pi bölü dört için payını kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x olarak yazdım. Çarpı paydasını bir bölü olarak yazıyorum. Kosinüs x eksi sinüs x kosinüs x artı sinüs x olarak ayrıştırdım. Şimdi kosinüs x eksi sinüs x'e gitti. Geriye ne kaldı? bir bölü kosinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x kaldı. X yerine pi bölü dört yazdığımda artık sorun yok. bir bölü kök iki bölü iki çarpı kök iki bölü iki artı kök iki bölü iki. Bu ifadeye dikkat edersem parantez içindeki toplam kök iki eşit. Burası kök iki. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam iki yapar. ikiye böldüm bir. Yani sonuç bir çıkar. Limit x bir için karekök x artı üç eksi karekök üç x artı bir bölü x eksi bir limitin değeri kaçtır? X yerine bir yazdığımızda sıfır bölü sıfır çıkmaktadır. Yani belirsiz durum var. Ne yapacağız? Pay ve paydanın x eksi bir çarpanı içerdiğini göz önüne alarak x eksi bire göre düzenlemenin yoluna bakacağız. Payda yapacağınız işlem yok. Zaten x eksi bir olarak yazıyor. Payındaki ifadede ise çarpanlara ayrılmadığı bellidir. Dolayısıyla trigonometrik limit sorusunda olduğu gibi diğer matematiksel bilgiyi kullanmamız gerektiğini görüyoruz. Limit x bir için Kareköklü sayılarda hatırlarsanız paydayı rasyonel yapmak için eşlenikle çarpma diye bir kural vardı. Aradaki işaretin tersini alıp pay ve paydayı çarpıyorduk. Ona benzer olarak burada payındaki ifadenin eşleniğiyle pay ve paydayı çarpıyoruz. Payındaki ifadenin eşleniği demek x artı üç artı karekök x artı bir demektir. Yani pay ve paydayı bu ifadeyle çarpacağız. X artı üç eksi üç x artı bir çarpı x artı üç eksi, eksi diye bu sefer artı yazıyorum. üç x artı bir. Paydasını da aynı ifadeyle çarptım. X eksi bir çarpı x artı üç artı üç x artı bir. Şimdi payındaki ifadeye dikkat edersek payındaki ifade nedir? İki kare farkı. İki kare farkı olduğu için birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde yazılabilir. Birincisi x artı üç eksi ikincisi üç x artı bir. İki kare farkı özelliğine uyguladık. Parantezi dağıtırsak eksi iki x artı iki yani eksi iki parantezi x eksi bir olduğunu görürüz. Ha, dolayısıyla limit x bir için eksi iki çarpı x eksi bir bölü x eksi bir çarpı karekök içerisinde x artı üç artı karekök içerisinde üç x artı bir. Şimdi dikkat etsek pay ve paydayı pay, payın eşleniğiyle çarpmak bize neyi sağladı? Payında da x eksi bir çarpanın açığa çıkmasını sağladı. Ha, dolayısıyla x eksi birleri sadeleştiririz. Artık sıfır yapan ifadeler yok. Şimdi x gördüğüm yere bir yazarsam payı eksi iki duruyor. X yerine bir yazdım. Birinci karekök ve ikinci karekökün her birisi iki çıkıyor. Yani dört. O da eşittir. Eksi bir bölü iki olarak limiti hesaplamış oluruz. Ha, burada olduğu gibi iki tane karekökün farkından oluşan bir limit payı varsa eşlenikle çarpma kuralı dediğimiz kuralı uygulayarak karekökten kurtuluruz. Karekökten kurtulduğumuz zaman otomatik olarak şu ortaya çıkar. X eksi birin bir çarpan olarak geldiğini görürüz. Benzer durumlar farklı kökler içinde kullanılabilir. Yani eşlenikle çarpmaya uygun olan iki kök farkını her zaman bu kuralı uygulayabiliriz.